Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bebek örgülerinde kullanabileceğiniz, özellikle bebek battaniyesi yapımına çok yakışacak bir örgü modeli hazırladım. Modelimiz altı ilmeğin katlarından oluşuyor. altı, on iki, on sekiz şeklinde. En son dört tane ilmek ilave etmemiz gerekiyor. Ben yirmi iki ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Bir sıra, burası örgümün arka yüzü. İlmeklerimi ters örüyorum. Sonrasında modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. Burası modelimizin ilk sırası. Başlangıçtaki dört ilmeği ters olarak örüyorum. Devamındaki iki ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar dört ilmek ters olarak örüyorum. iki ilmek düz. dört ilmek ters, iki ilmek düz. En son dört ilmeğimi ters örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka tarafındayım ve ikinci sıradayım. Bu sırada ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Sıra boyunca bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. Başlangıçtaki dört ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aynı bir önceki sırada yaptığımız işlemleri tekrarlıyoruz. dört ilmeği ters, iki ilmeği düz olarak örüyorum. Sıra boyunca aynı dört ilmeği tekrar ters olarak örüyoruz. Önceki sırada örmüş olduğumuz iki ilmeği tekrar düz olarak örüyoruz. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum.
Tüm ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Burada iki sıra haroşa sırası oluştuktan sonra ön yüzde bu defa bütün ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafına geçtiğim zaman aynı ilmekleri bu defa ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi tekrar sıra boyunca düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Son kez ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Burada iki sıra haroşa oluşturduktan sonra devamında dört sıra ön yüzde düz, arka yüzde ters şeklinde örüyoruz. Örgümü tekrar ön yüzüne geldiğim zaman başlangıç kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada tam ortadaki iki tane düz olan devam eden ilmeklerimizden birer tane ilmek çıkarıyoruz. İki kenara açıyoruz. Bunun için şu anda iki ilmek sayıyorum. Üçüncü ilmeğim baştan beri düz ördüğüm bu ilmek. Bu üçüncü ilmeğin olduğu yere şöyle haroşamın başladığı sıraya batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Şişime takıyorum. Diğer ilmeğimi bu ilmeğin içinden geçirerek bu ilmeğimi eksiltmiş oluyorum. İlmeğimi tekrar şişime alıyorum ve düz olarak örüyorum. İlk bölümü tamamlamış oldum. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu defa Buradan ilmek çıkartmıştım. Bunun yanındaki ilmeğe geçiyorum. Aynı şekilde aynı hizadan haroşa sırasının başladığı bölümden geliyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Şişimi alıyorum. Arkadaki ilmeği çıkartmış olduğum ilmeğin içerisinden geçirerek ilmek sayısının artmasını engelliyorum. Ve bu ilmeği düz olarak örüyorum. Bu şekilde iki kenara doğru açılımımızı yapmış olduk. Hemen ara vermeden bir, iki, üç ortadaki düz devam eden ilmeğin, bakın haroşanın devam ettiği sıraya batıyorum. Sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıraya batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve bu ilmeği şişime aldıktan sonra arkasındaki ilmeği bu ilmeğin içerisinden geçiriyorum. İlmek artışını engellemiş oluyorum. Ve bu ilmeği düz olarak örüyorum. Devamında bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Hemen yanına batıyorum. Bakın buraya batmıştım. Hemen yanına batıyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum ve şişime geri alıyorum. Arkasındaki ilmeği bu ilmeğin içerisinden geçiriyorum. İlmek artışını engellemiş oluyorum ve bu ilmeği düz olarak örüyorum. Hiç ara vermeden bir, iki, üçüncü ilmeğin saymanıza gerek yok. Bakın haroşanın devam ettiği ilmeğe giriyoruz. Buradan bir ilmek çıkartıyorum ve şişimi alıyorum. Arkasındaki ilmeği çıkartmış olduğum ilmeğin içerisinden geçiriyorum ve düz olarak örüyorum. Devamında dört tane ilmeğimi düz örüyorum. En son battığım yerin hemen yanına giriyorum. Buradan bir tane yeni ilmek çıkartıyorum ve şişimi alıyorum. Aynı şekilde arkadaki ilmeği bu çıkartmış olduğum ilmeğin içinden geçirerek ilmeği eksiltmiş oluyorum. Ve bu ilmeği düz olarak örüyorum. Kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Bu şekilde bir sırada modelimizi oluşturmuş olduk. Şimdi arka sıradayım. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Şu anda örgümün ön sırasındayım. Şimdi burada başlangıçtaki yapmış olduğumuz iki sıra haroşayı oluşturuyoruz. Ama bu defa kaydırarak oluşturuyoruz. Burada iki kenar açtığım ilmekler var. Bu açmış olduğum ilmeğin üzerine denk gelen ilmekleri bu defa kenar ilmeğini örmeden aldım. Düz olarak örüyorum.
İki kenarı açmış olduğum modelin tam ortasındaki kalan dört ilmeği ise ters olarak örüyorum. Her defasında bu modeli kaydırarak uygulamamız gerekiyor. Aradaki dört ilmeği ters ördüm. Bakın bundan sonradan çıkartmış olduğum ilmekler. Bu ilmekleri iki ilmeği düz olarak ördüm. Bu şekilde dört ilmek ters, iki ilmek düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. Böylece bakın bir sıra haroşamızı oluşturmuş olduk. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi sıra boyunca hepsini ters olarak örüyorum. Örgümün tekrar ön yüzüne geçtim. Başlangıç kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki iki ilmeğimi önceki sırada düz örmüştüm. Bu sırada tekrar düz olarak örüyorum. Devamındaki dört ilmeğimi ise ters olarak örüyorum. Bu şekilde iki ilmek düz, dört ilmek ters olarak ilmeklerimizi sıra boyunca örüyoruz. Örgümün arka tarafındayım. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Aynı şekilde iki sıra haroşamızı oluşturduktan sonra örgünün ön yüzündeyim. İlmeklerimi sıra boyunca hepsini düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimin hepsini sıra boyunca ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Sıra boyunca ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Son kez ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum.
İki sıra haroşayı oluşturduktan sonra örgümüzü ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak bir, iki, üç, dört sıra ördük. Şimdi tekrar ön yüze geçince bu defa alttaki modelin tersini yapıyoruz ve açılan modeli kapatmamız gerekiyor. Bunun için önce kenar ilmeğini örmeden aldım. bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi burada açtığımız ilmeği bu defa kapatmamız gerekiyor. Düz olarak devam eden ilmeğimin, bakın haroşanın olduğu yerde aynı sıradaki boşluğuna batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum ve bu ilmeği şişime alıyorum. Arkasındaki ilmeği sonradan çıkarttığım bu ilmeğin içerisinden geçiriyorum ve burada ilmek artışını engellemiş oluyorum. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmek sayıyorum. Haroşamın olduğu yan bölümüne batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum ve bu ilmeğin içerisinden diğer ilmeğimi geçirerek bu, burada ilmeğimi bağlamış oluyorum artışı engellemek için. Sonrasında bu ilmeği düz örüyorum. Arada dört tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu defa yandaki düz ilmeğin haroşanın olduğu yan tarafına batıyorum. Buradan bir ilmek çıkartıyorum. Yanındaki arkasındaki kalan ilmeği bu ilmeğin içerisinden geçiriyorum ve düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek sonrasına aynı şekilde haroşaların yan tarafına gelecek şekilde batıyorum. Çıkartmış olduğum ilmeğimi şişime alıyorum. Arkasındaki ilmeği geçirerek içerisinden ilmeğimin eksilmesini sağlıyorum. Ve düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz örüyorum. Hemen yan tarafına diğer düz ilmeğin olduğu bölüme batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Arkasındaki ilmeği bu ilmeğin içerisinden geçirerek düz örüyorum. Hiç ara vermeden üçüncü ilmeğin olduğu yerden altı sıra sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra altına, yani haroşaların bir sıra haroşa oluşturmuştuk. Onun hizasına gelen bölüme batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum.
Ve arkasındaki ilmeği bu ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Böylece ilmeğin artmasını engellemiş oluyorum. Ve düz örüyorum. Kalan dört ilmeğimi düz örerek sıramı tamamlıyorum. Böylece alt sırada açılan modeli üst bölümde kapatmış oluyoruz. Bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. Arka tarafta bütün ilmekleri ters örerek geliyoruz ve ön tarafta ilk baştaki haroşalı oluşturduğumuz bölümü örerek devam ediyoruz. Modelim biraz ilerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Bebek örgülerinde ve bebek battaniyelerine çok yakışacaktır. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.